Enes'in rivayetinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, beni görmedikleri halde bana iman eden kardeşlerimi görmeyi ne kadar çok isterdim diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam burada övülecek bir şeyden daha bahsediyor. Yani beni görmedikleri halde beni sevip bana iman eden kardeşlerimi ben de çok görmek isterdim diyerek o da temennisini söylüyor. Yani bizler ona iman edip onu görme isteğimiz varsa Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da bizi görmek istiyormuş kardeşler. Bunu da bilmemiz lazım. Yine Ebu Umame'nin rivayetinde ise Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, ne mutlu beni görenlere ve bana iman edenlere, ne mutlu beni görmedikleri halde bana iman edenlere. Ne mutlu. Kardeşler, bizim işimiz belki daha zordur. Görmeden iman etmek bir yandan daha zordur. Onun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunun övülecek bir iş olduğunu söylüyor bize zaten. Bunu anladıktan sonra şu notu da vermek istiyorum kardeşler. Bakın, sahabeden bahsetmeyeceğim. Bu derste sahabeden bahsetmeyeceğim. Sahabenin dışındakilerden bahsedeceğim. Yani seleften bazı kimselerden bahsedeceğim. Öncesinde şu bilgiyi vermek istiyorum ki her biriniz bunu bilin ki selefte de böyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı şiddetli seven insanlar çoktu. Mesela Ebu Muslim el-Havlani, Allah ona rahmet etsin, şu sözleri söylüyor. Diyor ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı bizi bırakıp da onu sadece kendilerine ait olduklarını zannederlerse Allah'a yemin olsun ki kendileriyle bu konuda öyle bir yarışırız ki onlar arkalarında nice insanlar bıraktıklarını öğrenirler diyor. Ne demek istiyorlar? Diyorlar ki evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı derece olarak bizden üstündür. Ancak Peygamber sadece onlara ait değildir diyor. Eğer kendilerine ait olduklarını söylerlerse biz onlarla hayırda yarışırız. Elimizden geleni yaparız. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisi kalplerinde şiddetli kardeşler. Şiddetli. Dolayısıyla hayırda yarışmak caiz midir? Evet, caizdir. Bizler de diyebiliriz ki ya Rabbim, biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının derecesine erişemeyiz. Ama biz de Allah Resulü'nü çok seviyoruz. Bu yolda canımızı, malımızı verebiliriz. Onun için mücadele edebiliriz. Biz de sahabe gibi onu özleyebiliriz. Duygularımızı bu şekilde dile getirebiliriz.